Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbim imanımızı kamil eylesin, amelimizi salih eylesin. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir gün savaştan dönerken İslam adına cihattan adetidir, mescide girer, orada iki rekat namaz kılar. Rabbim cümlemize devamlı namaz kılmayı nasip eylesin. Mescitten sonra da önce iki gözüm dediği kızı Fatma anamıza uğrar. Ona uğramamış bir yere gitmez kızına. Fatma anamıza uğradıktan sonra da Peygamberimiz ne yapar? Diğer hanımlarına, yani hanımlarına tek tek uğrar. Adeti bu. Önce kızına, sonra da hanımlarına tek tek uğrar. Hallerini, hatırlarını ne yapar sorar. Fatma anamıza uğradığı zaman babasının yüzünü görünce Fatma anamız orada ağlamaya başlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fatma anamızı böyle üzgün, boynuna sarılıp ağlayarak, yüzünü öperek gördüğü zaman kızına canı sıkılır. Bir babanın evladını üzgün görmesi babayı üzer. Rabbim hiçbir baba ile evlatlık arasına soğukluk sokmaz. Öyle görünce evladım, kızım niye ağlıyorsun sorar. Babası evladına kızım niye ağlıyorsun dediği zaman Fatma anamız da ya Resulallah, babam senin rengin solmuş. Peygamber terbiyesiyle yetişmiş evlada bak, Avrupa terbiyesiyle yetiştirdiğimiz evlatlara bak. Birisinin rengi solduğu için Evladın ciğeri parçalanıyor. Diğeri de köpeğe yer olsun diye babayı huzur evine gönderiyor. İşte aradaki peygamberi terbiye başka, Avrupa'yı terbiye başka. Rabbim bizim evlatlarımıza da peygamber terbiyesi nasip eylesin. Senin rengin solmuş baba diyor. Elbisen eskimiş. Bu vaziyetin ne senin? Koskoca peygambersin. Koskoca devlet reissin. Koskoca ordu komutanısın. İstesen Rabbim sana yeri göğü altın yapar, sana verir. Ama senin haline bak. Bizim öyle bir imkanımız olsa en lüks arabadan inmez, en lüks evden çıkmaz, odamızı en lüks şekilde yatırır. Hani Arabistan'da şey vardır ya, lüks zemzem otelinden bakıp da aşağıda garibanlara dua etmeyi, Kabe'den bakıp, hacıların adetidir bizim zenginlerin. Gider lüks otelde yatar ya da Türkiye'de içerisinde de aynı lüks odasında garibana dua eder. Ama dua nedir? Fiilidir. Dua o garibana dua ettiğin zaman, o lüks hayatından bir parça o garibana verdiğin zaman garibanın durumu düzelir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kızım diyor, evladım ağlama. Allah senin babana bir vazife memur etti, tayin etti. Bir vazife verdi. Baban bir vazifesi var. Bu dünyada baban o vazifeyi yapmazsa Allah hesabını sorar. Aynı vazifeden ben Resul'e tabiyim dediğimiz zaman, şimdi biz bir yere işe girdiğimiz zaman bir imza atıyoruz değil mi? İmza. Ne? O imza ne demek? Ben bu iş yerinin kanunlarına tabiyim. Yani kanunlar neyse ben oyum. Çalışma düzeni neyse ben oyum. Yani bir adam, örnek veriyorum, imam olmak için imza atar da yarın ben sabah namazına gelmeyeceğim, yatsıya gelmeyeceğim, akşam namazı beşten sonra gelmem, ikindi namazı beşten sonra gelmem. Ben memurum, sekiz ile beş arasındaki namazları kıldırma şansım, bunun dışındakileri kıldırma diyebilir mi? Diyemez. Çünkü imza attığı zaman imamlığın şartı belli. Beş vakit camiyi açacaksın. Ha, normal memurluk istersen gider başka memurluk yaparsın.
Peygamberimiz de öyle diyor. Kızım Fatma diyor, beni baban bir göreve tayin etti. İstenilse de istenilmese de yeryüzünde insanın yaşayabileceği her yer bu dini tanıyana kadar babam bu vazifeyle görevli. E bir Müslüman da yeryüzünde İslam'ın sancağı sallanana kadar bu vazifeyle görevli mi? Görevli. Rabbim cümlemize İslam davasını nasip eylesin. Diyor ki benim de vazifem bunu temin etmektir. Rabbim bizlere de o yolda gitmeyi nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.